Salihi, A A muhabirine yaptığı açıklamada P K K'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyindeki teröristlere ait hedeflere yönelik düzenlediği Pençe Kartal operasyonundan sonra büro ve teşkilatlarına saldırmakla tehdit ettiğini belirtti. Türkmenlerin siyasi kurum ve kuruluşlarına yönelik bu tür tehditlerin endişe verici olduğunu ifade eden Salihi, bunların tüm Türkmenlere yöneltildiği anlamına geldiğini kaydetti. Salihi, çocuk katili ve uyuşturucu kaçakçıları terör gruplarına Irak'ta faaliyet gösterme izin verilmemesi gerektiğini vurgulayarak, Irak Türkmen Cephesi'nin tüm temsilciliklerinde koruma sayısını arttırdıklarını ifade etti. Irak Türkmen Cephesi ve diğer Türkmen siyasi partilerin Irak hükümeti nezdinde resmi ve izinli siyasi kuruluşlar olduğunu hatırlatan Salihi, büro ve teşkilatların Iraklı güvenlik güçleri tarafından korunmasını istedi.